Son iki videoda sürekli sinyallerin toplanması ve çarpılmasını gördük ve bu videoda da ölçeklenmesini göreceğiz. Ölçeklemenin iki tipi vardır. Birincisi zaman ölçekleme ve ikincisi genlik ölçekleme. Bu videoda zaman ölçeklemeyi anlatacağım ve sonraki videoda da genlik ölçeklemeyi göreceğiz. Sinyalin zamanda genişletilmesi ve daraltılması zaman ölçekleme olarak adlandırılır ve ölçeklemeden sonra sinyal değişir. Diyelim ki orijinal sinyalimiz X T olsun ve bununla zaman ölçekleme yapmak istiyoruz. Ve son sinyalimizin son hali de Y T olsun. Burada Y T eşittir X alfa T olur. Çünkü sinyalin zamanda genişletilmesi veya daraltılması dersek eğer T'nin sıfırdan farklı bir sayıyla çarpılması demektir. Ve eğer Y T ile X T'yi karşılaştırırsanız sinyalin zamanda farklılık gösterdiğini görebilirsiniz. Zaman ölçeklemede iki durumla karşı karşıya kalırız. Birinci durum, alfanın mutlak değerinin birden büyük olduğu durumlardır. Yani alfa eleman eksi sonsuzdan eksi bire, birleşim birden sonsuza. Alfa sıfır nokta bir, sıfır nokta beş, sıfır nokta sekiz gibi sayılara eşit olamaz. Bu duruma biz daraltma diyoruz ve nedenini bir örnek çözünce anlayacaksınız. X T sinyalin grafiğini çizecek olursak eğer, diyelim ki sıfır ve iki aralığında X T eşittir iki olsun. Ve grafiğini çizecek olursak bu hale gelir. Ve X T'ye zaman ölçekleme uygularsak ve eğer diyelim ki alfa eşittir iki olsun, iki ile çarparsak bunu ölçeklenmiş Y T sinyalimizin grafiği ne olur bakalım. Şimdi Y T eşittir X alfa T demiştik. Ve burada göre-, görebileceğiniz gibi X T ikide, T eşittir ikide ikiye eşittir. Ve burada sıfırda yine ikiye eşittir. Şimdi T sıfır dersek Y sıfır eşittir X sıfır çarpı iki alfa iki demiştik. O da eşittir X sıfır olur. X sıfır görüldüğü gibi iki idi. O da eşittir iki olur. sıfır da iki olur dedik. Ve Y eşittir T eşittir bir dersek X iki çarpı bir eşittir X iki olur. O da yine aynı şekilde ikiye eşittir. Ve Y T'miz T eşittir bir iken iki olur. Ve sinyalimiz şu şekilde alır. Görüldüğü gibi bir daralma mevcut. O halde bu duruma daraltma durumu diyebiliriz.
Bu durumun bir de kısa yolu mevcut. Y T'ye x iki t demiştik ve grafiğe bakacak olursak t küçük eşittir bir iken iki ve t büyük eşittir sıfır iken iki değerini alıyor. Burada küçük eşitleri yazmayı unutmuşuz, affedersiniz. Şimdi eğer bu değerleri iki ile çarpacak olursak sıfır kere iki sıfır küçük eşittir iki t küçük eşittir iki şeklini alır. Hatırlarsanız alfaya iki demiştik ve eğer her tarafı alfaya bölersek yine aynı sinyali elde ederiz. Burada yaptığımız Y T eşittir x iki t ve burada tekrardan ikiye bölmüş olduk. Ve eğer iki t'yi ikiye bölersek t'yi elde ederiz. Eğer ikiyi ikiye bölersek bize biri verir. Eğer sıfırı ikiye bölersek bize sıfırı verir. Evet, bu bizim kısa yolumuzdu. Şimdi dilerseniz ikinci duruma geçelim. İkinci durum ise alfanın mutlak değerinin birden küçük olduğu durumdur. Ve alfa eşit değildir sıfır olmak üzere alfa elemandır. Eksi bir ile sıfır birleşim sıfır ile bir aralığındadır. Yani bu demektir ki alfa eşittir sıfır nokta bir, sıfır nokta beş, sıfır nokta sekiz gibi değerler alabilir. İkinci durumun açıklaması bu şekilde olur ve bu duruma genişletme diyoruz. Daha anlaşılır olması açısından birinci durumdaki örneği tekrar ele alacak olursak X T grafiğimiz bu şekildeydi ve eğer yine zaman ölçekleme uygularsak bu sefer alfa eşittir sıfır nokta beş dersek o halde Y T sinyalimiz bu şekilde olur. Zaman ölçeklemede unutmamanız gereken tek şey genliği değiştirmemeniz gerektiğidir. Ve ikinci olarak da alfa t eksenini alfaya bölmektir. Burada alfa eşittir sıfır nokta beş. O halde sıfır nokta beş t'yi sıfır nokta beşe bölelim. Ve bu bize t'yi verir. Ve burada eğer ikiyi sıfır nokta beşe bölersek bize dört sonucunu verir. ikideki değeri iki idi. Genliği değiştirmememiz gerektiğini unutmayalım. dörtte iki olur. Ve eğer sıfırda sıfır nokta beşe bölersek yine sıfır olur. Ve sıfırdaki değeri yine iki olduğu için bu sinyalimiz bu hale gelir. Yani sıfır ile dört aralığında sinyalimiz ikiye eşit olur ve görüldüğü gibi iki sinyali karşılaştırırsak zamanda bir genişletme olmuş olur ve bu duruma da kısaca genişletme durumu diyebiliriz. Evet arkadaşlar, zaman ölçekleme ile ilgili bilmemiz gerekenler bu kadardı. Bu dersi burada bitiriyorum. Diğer derste görüşürüz.